Şimdi bu dünden kalan elma kurtlarımızla kefale deneyeceğiz.
Bakın bunları.
Onları at abi. Tak bakayım Yusuf abi bunları. Ortadan geçir bırak.
Kanlı nasıl? Kanlının altından mı?
Aha. Kancayı ortadan sok bırak.
He. Böyle de.
Aha. Bir kere sok. Ortadan sok bırak.
Heh.
Bakayım. Heh. Al bunu da tak.
Ortadan. Ondan Bafra'dan almak lazım bundan da o zaman.
Dur bakalım yani bir iki tane vurursa bir şeyler yapacağız. Kancaya geçir onu. Geçsin kancaya.
Heh.
Heh, at bakalım.
Bu seviyorum değil mi onu ben?
Heh.
İki tane.
Oo baba. Görüyor musun elma kurdunu, bereketi? Çift vuruyor, çift Yusuf dayı. Elma kurdunun bereketini görüyor musun? Çıkart bakayım. Tut bir tanesini. Aha çıktı ikisi de. Elma kurtları duruyor. Aha arkadaşlar. Denedik. Bakın ne var? Elma kurdu. Demek ki neymiş? Denemek lazımmış.